Bugün, sizlerle enerjinizin bir yansıması olarak düşünülen ve ruhunuzun ışığını temsil eden aura renklerini konuşacağız. Belki de bir arkadaşınızın yanında kendinizi huzurlu hissedip nedenini anlayamadığınız oldu ya da bir ortamdan çıkar çıkmaz enerjinizin tükendiğini fark ettiniz. İşte bu hislerin ardında sadece fiziksel değil, enerjisel bir dünya da var. Ve o dünya sizin auranız ile çevrili. Aura, aslında çok eski çağlardan beri farklı kültürlerde üzerinde konuşulan bir enerji alanı. Ruhunuzu, duygularınızı, hatta sağlığınızı bile yansıtan bir tür ışık halkası gibi düşünülebilir. Fakat bu ışık yalnızca bir renk değil. Farklı tonlar, o anki ruh halinizi, enerjinizi ve hayata karşı duruşunuzu ifade ediyor. Şimdi bir an için gözlerinizi kapatın ve kendinizi hayal edin. Etrafınızı saran bir ışık var değil mi? Belki sıcak bir turuncu, belki sakin bir mavi. Bu renkler sadece görsel bir yansıma değil, sizi siz yapan enerjinin bir ifadesi. Ve her rengin ardında derin anlamlar saklı. İşte bugün bu anlamları birlikte keşfedeceğiz. Ancak başlamadan önce bilmenizi istediğim bir şey var. Aura renklerini anlamak bir yargılama aracı değildir. Hiçbir renk diğerinden üstün değil. Her biri farklı bir mesaj taşır ve kişisel yolculuğunuzun bir parçasıdır. Tıpkı çiçeklerin farklı renklerde açması gibi, bizim de enerji alanlarımız farklı titreşimlerde parlayabilir. Peki, aura renklerini nasıl görürüz? Bazı insanlar bunları doğal olarak hissedebilir ya da sezgisel olarak algılayabilir. Diğerleri ise bunu enerji çalışmaları, meditasyon ya da fotoğraf teknolojisi gibi yöntemlerle keşfeder. Ama en önemlisi, kendinizi tanımakla başlar bu yolculuk. Birkaç dakika sonra, renklerin anlamlarını derinlemesine incelemeye başlayacağız. Belki de kendi renginizi bulmanız için bazı ipuçları da vereceğim. Ancak şimdilik sadece şunu düşünün. Bugün enerjiniz bir renk olsaydı, hangi renk olurdu? Sizi mutlu eden, sizi tamamlayan bir rengi hissedin. Bir sonraki adımda, bu renklerin neyi ifade ettiğini ve sizinle nasıl bir bağ kurduğunu keşfedeceğiz. Ama önce, hayatımızın enerjisel boyutuna bir adım atmanın heyecanını paylaşalım. Çünkü auralar yalnızca sizin kim olduğunuzu değil, hayata nasıl bir enerji sunduğunuzu da temsil eder. Her rengin bir hikayesi, bir titreşimi ve mesajı vardır. Bu renkler, yaşam enerjinizin nasıl aktığını, sizi çevreleyen enerjinin nasıl bir frekansta olduğunu anlatıyor. Ama bu hikaye sadece bilimsel bir gerçeklik değil, aynı zamanda spiritüel bir derinliğe sahip. Hazırsanız, en çok karşılaşılan aura renklerinden bazılarını birlikte keşfedelim. Kırmızıyla başlayalım. Kırmızı, yaşam enerjisinin, tutkunun ve fiziksel gücün rengi olarak bilinir. Eğer birinin aurası kırmızı ağırlıklıysa, bu kişi genellikle hayata sıkı sıkıya bağlı, hedefleri için mücadele eden bir ruh halindedir. Kırmızı enerji, kök çakrayla ilişkilidir. Yani güvenlik, hayatta kalma ve dünyayla bağ kurma konularında yoğun bir titreşim taşır. Ancak kırmızı aynı zamanda uyarıcı bir renktir. Çok fazla kırmızı, stres, öfke ya da aşırı heyecan gibi durumlara işaret edebilir. Şimdi gözlerinizi kapatıp, hayatınızda kırmızının nasıl bir yer tuttuğunu düşünün. Hangi anlarda, hangi duygularla dolup taştığınızı hatırlayın. İşte bu, sizin içsel kırmızı enerjinizdir. Sırada turuncu var. Turuncu, yaratıcılığın ve özgüvenin rengidir. Eğer aurada turuncu hakimse, bu genellikle kişinin enerjik, sosyalleşmeyi seven ve duygularını özgürce ifade eden bir yapıda olduğunu gösterir. Turuncu, sakral çakrayla bağlantılıdır. Yani tutkularımız, arzularımız ve yaratıcı gücümüzün kaynağı. Ancak dengede olmadığı zaman, aşırı heyecanlı ya da duygusal olarak savunmasız hissetmenize neden olabilir. Kendinizi bir turuncu gün doğumunun altında hissettiğinizi hayal edin. Güneşin ilk ışıkları nasıl enerji veriyorsa, bu renk de size aynı şekilde ilham ve güç verir. Sarı ise bambaşka bir hikaye anlatır. Bu renk, zihinsel gücü ve neşeyi temsil eder. Sarı bir aura, genellikle meraklı, öğrenmeye açık ve kendine güvenen bireylerin enerjisiyle ilişkilidir. Solar plexus çakrasıyla bağlantılı olan sarı, aynı zamanda kişinin özgür iradesini, kişisel gücünü ve hayatını kontrol etme becerisini simgeler. Ancak, aşırıya kaçarsa aşırı eleştirel bir tutum ya da kendini yorgun hissetme gibi durumlara yol açabilir. Sarı enerjiyi anlamak için, hayatta sizi en çok heyecanlandıran şeyleri düşünün. Ne zaman kahkahalarla güldünüz? Ne zaman yeni bir şey öğrenmenin mutluluğunu yaşadınız? İşte bu, sizin içsel sarı ışığınız. Peki ya yeşil? Yeşil, kalp çakrasının rengidir ve şefkati, sevgiyi ve dengeyi temsil eder. Bir insanın aurasında yeşil renk yoğun bir şekilde görülüyorsa, bu kişi genellikle başkalarına yardım etmeyi seven, empatik ve doğayla güçlü bir bağa sahip biridir. Yeşil aynı zamanda iyileşme enerjisiyle ilişkilidir. Ancak, yeşil aurada dengesizlik olduğunda, kişinin fazlasıyla fedakarlık yapması ya da başkalarına sınır koyamaması gibi durumlarla karşılaşabiliriz. Bir ormanın derinliklerine adım atar gibi düşünün. Yeşilin huzuru, sizi sarıp sarmalar. İşte bu, yeşilin taşıdığı enerjinin bir yansımasıdır.
Mavi, dinginliğin, iletişimin ve spiritüel bilincin rengidir. Eğer bir kişinin aurasında mavi baskınsa, bu genellikle onun sezgisel, huzurlu ve açık sözlü bir karaktere sahip olduğunu gösterir. Boğaz çakrasıyla ilişkili olan bu renk, kişinin kendini ifade etme yeteneğini ve gerçeği söyleme cesaretini temsil eder. Ancak fazla mavi, aşırı içine kapanıklığa ya da duygusal soğukluğa işaret edebilir. Bir gökyüzünü hayal edin. Uçsuz bucaksız bir mavilik. O sonsuzluk hissi, mavi enerjinin size getirdiği huzur ve netlikle aynı şeydir. Çivit mavisi ya da diğer adıyla indigo, daha derin bir boyuta götürür. Bu renk, üçüncü göz çakrasıyla bağlantılıdır ve sezgi, bilgelik ve ruhsal farkındalığı temsil eder. Indigo bir aura, genellikle yüksek bir içsel farkındalığa ve spiritüel bir bakış açısına sahip bireylerle ilişkilendirilir. Ancak bu rengin aşırılığı, kişinin gerçeklikten uzaklaşmasına veya sürekli bir anlam arayışı içinde kaybolmasına neden olabilir. Eğer çivit mavisi enerjinizi hissetmek istiyorsanız, bir gece gökyüzüne bakın. O sonsuz derinlik, ruhsal yolculuğunuzun bir yansıması olabilir. Ve nihayet mor. Mor, taç çakrasının rengidir ve spiritüel aydınlanmayı, ilahi bağlantıyı ve yüksek bilinci temsil eder. Mor auraya sahip kişiler genellikle derin bir ruhsal bağlantıya sahiptir ve içsel bilgeliği ararlar. Bu, adeta bir bilgelik pınarı gibidir. Ancak bu enerji dengede değilse, kişi kendini dünya ile bağlantısını kaybetmiş hissedebilir. Mor bir aura, bir lavanta tarlasının huzurunu veya bir ametist taşının titreşimini çağrıştırır. O huzurluluk ve yükseklik hissi, mor enerjinin doğal bir yansımasıdır. Elbette aura renkleri yalnızca ana renklerle sınırlı değildir. Örneğin, pembe sevginin ve koşulsuz şefkatin rengiyken, beyaz saflığı ve ilahi enerjiyi temsil eder. Siyah ya da gri tonlar ise genellikle enerjinin bloklandığını veya kişinin kendini koruma modunda olduğunu gösterir. Her bir ton, yaşamımızdaki farklı bir hikayeyi yansıtır ve her biri özeldir. Şimdi bir an durup düşünün. Bugün bu renklerden hangisi sizi daha çok çağırdı? Belki birden fazla rengin sizi yansıttığını hissediyorsunuz. Bu da normal, çünkü auramız değişkendir. Ruh halimiz, fiziksel sağlığımız, duygularımız ve çevremizden aldığımız enerjilerle sürekli bir dönüşüm halindedir. Son olarak şunu unutmayın. Aura renklerinizi anlamak, yalnızca kendinizi daha iyi tanımak için bir araçtır. Bu renkler bir pusula gibidir. Size içsel dünyanızda nerede olduğunuzu gösterir. Ancak önemli olan, bu bilgiyi bir yargı değil, bir rehber olarak görmek. Enerjinizin ışığını tanımak ve onunla barışmak, hayatta ilerlemek için güçlü bir adımdır. O halde kendi auranızı keşfetmeye ve bu renklerin rehberliğinde yaşam yolculuğunuzda daha bilinçli adımlar atmaya devam edin.
Unutmayın, siz bir rengin ötesinde bir ışık kaynağısınız.